yirmi beş Haziran Çarşamba akşamından herkese merhaba. Avrupa haberleriyle karşınızdayız. Almanya'da kamuda göçmenler yetersiz temsil ediliyor. Hükümetin açıkladığı veriler bunu ortaya koydu. Avrupa Birliği temsilcisinden Türkiye ile ilgili vize açıklaması geldi. Türkiye'ye haksızlık yapıldığını söyledi. Türkiye'den de bir açıklama var. Almanya'da polis dev bir internet operasyonu düzenledi. Avrupa Birliği'nden kabin bagajları hakkında yeni bir karar çıktı. Almanya'da bir kişiye milyonluk miras kaldı ama devlet yardımı almak istiyor. Mahkeme sürecini paylaşacağız. Ayrıntılar için başlayalım. Almanya'da kamu görevlerinde çalışan göçmen kökenlilerin oranı düşük kaldı. Almanya hükümetinin yayımladığı son rapora göre göçmen kökenli kişiler kamu kurumlarında hala yeterince temsil edilmiyor. Üstelik bu grupların ayrımcılığa diğer çalışanlardan daha fazla maruz kaldığı belirtiliyor. Son beş yıl içinde federal düzeyde kamuda görev yapan göçmen kökenli çalışanların sayısı yüzde üç virgül bir arttı. Ancak son açıklanan rapora göre bu artışa rağmen temsil düzeyi hala düşük. yetmiş üç federal kurumda görev yapan elli bini aşkın kişiyle yapılan çeşitlilik ve fırsat eşitliği anketine göre Almanya'da çalışabilecek yaştaki nüfusun yüzde otuz bir virgül dokuzu göçmen kökenliyken kamu görevlileri arasında bu oran sadece yüzde on altı virgül iki. Bu da yüzde on beş virgül yedilik bir temsil boşluğu olduğuna işaret ediyor. Göçten sorumlu Devlet Bakanı Pawlik, ilerleme var ama önümüzde hala ciddi engeller duruyor açıklamasını yaptı. Ee, göçmen kökenli nitelikli kişilerin kamu yönetimini geliştirmede önemli bir rol oynadığını vurgulayan Pawlik, bu potansiyeli hala yeterince kullanamıyoruz dedi. Göçmen olmayanların yüzde on beş virgül altısı ayrımcılık gördüğünü belirtirken Almanya'ya sonradan gelenlerde bu oran yüzde yirmi üç virgül altıya yükseldi. Göçmen bir aileden gelenler arasında ise her dört kişiden biri ayrımcılık yaşadığını ifade etti. Eski hükümet döneminde kamuda daha fazla çeşitlilik için Birlikte adıyla bir plan hazırlanmıştı. Bu planda devlet dairelerinde farklı kökenlerden gelen insanların sayısını artırmak için bazı öneriler sunuldu. Örneğin her kurum kendine uygun hedefler koymalı. Bu hedeflere ulaşmak için de özel önlemler almalı ve göçmen kökenli personelin birbiriyle daha rahat iletişim kurabilmesi için destek ağları kurulmalı denilmişti. Schengen vizesi almak Türk vatandaşları için giderek zorlaşırken Avrupa Birliği'nden dikkat çeken bir açıklama geldi. Avrupa Birliği Delegasyonu Başkanı Thomas Hens Osowski, Türklerin vize randevusu almakta zorlanmasını ve yüksek oranda vize reddi almasını utanç verici buldu. Osowski, Brüksel'de Türk gazetecilerle bir araya geldi ve sürdürülemez hale gelen vize sürecine dikkat çekti. Vize almak için aylarca randevu bekleyen Türk vatandaşlarının durumunu ele alan Osowski, bu hepimizin E, bu hepimiz için bir utanç. Bir stratejik ortak olarak Türkiye'nin bu şekilde dışarıda bırakılması kabul edilemez dedi. Vizesiz seyahat konusunda örnekler de veren Ossowski, Ukrayna savaşta ama Avrupa Birliği'ne vizesiz girebiliyorlar. Kosova bazı Avrupa Birliği ülkeleri tarafından tanınmıyor ama vatandaşları vizesiz seyahat ediyor. Türkiye neden edemiyor diye sordu. Avrupa Birliği adayı olup da vatandaşları Avrupa Birliği'ne vizesiz gidemeyen tek ülkenin Türkiye olduğunu belirten Ossowski, bu durumun bir an önce değişmesi gerektiğini belirtti. Vize sürecinde yaşanan bu kriz sadece reddiyle değil, aynı zamanda randevu alamamakla da derinleşti. Randevuların kara borsaya düştüğüne dair iddialar da gündemde. Vatandaşlar aylarca bekliyor. Ossowski vize serbestisi sürecinin tekrar başlatılması gerektiğini söylerken Avrupa Birliği ve Türkiye arasındaki bu eşitsizliğin artık giderilmesi gerektiğini de açıkça dile getirdi. Türkiye ile Avrupa Birliği arasında yıllardır süren bu vize problemine Türkiye'den de bir tepki var. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Türkiye Avrupa İş Konseyleri Koordinatör Başkanı Mehmet Ali Yalçın da vize meselesi artık bizi gerçekten yordu. Sürekli aynı şeyi konuşmaktan bıktık dedi. Yalçındağ'a göre Türk vatandaşlarının hala Avrupa'da kolayca e, seyahat edemiyor olması hem üzücü hem de utanç verici. Ona göre bu sorun artık Avrupa-Türkiye ilişkilerini bile zedeliyor. Bir yandan Türkiye'den Avrupa'ya yatırımlar, istihdam ve ekonomik işbirliği artıyor. Diğer yandan da iş insanları, öğrenciler, akademisyenler vize kuyruklarında takılıyorlar. İş dünyası uzun süredir bu konuyu hem e, toplantılarında gündeme getiriyor ama e, bir türlü ilerleme de olmuyor. Yalçındağ bu durumu temcit pilavı gibi hep aynı meseleyi ısıtıp önümüze koyuyorlar diyerek özetledi. Avrupa bizim için çok önemli, biz de onlar için önemliyiz ama bu vize sorunu çözülmezse birlikte ilerlemek çok zor dedi. Almanya'da polis internette nefret söylemi yayanlara karşı ülke genelinde dev bir operasyon düzenledi. on altı eyalette sabah erken saatlerde eş zamanlı baskınlar yapıldı. Arama yapılan yer sayısı yüz yetmişi aştı. Gözaltılar var. Birçok kişi ifade vermek üzere karakola götürüldü. Son yıllarda sosyal medyada nefret içerikli paylaşımlar ciddi oranda arttı. Özellikle aşırı sağcı ifadeler dikkat çekiyor. Federal Emniyet Teşkilatı'na göre bu tür suçların üçte ikisi sağ görüşlü kişilerden geliyor. Ama sadece sağ görüşlüler değil, bazı sol gruplar, dini radikaller ve yabancı ideolojilerden etkilenenler de bu tür nefret suçlarına karışıyor. Yalnızca iki bin yirmi dörtte on binden fazla nefret suçu kayıtlara geçti. iki bin yirmi bire kıyasla bu sayı tam dört kat arttı. Sosyal medya platformlarında paylaşılan bazı içerikler açıkça halkı kin ve düşmanlığa sevk ediyor, şiddeti övüyor ya da siyasetçilere hakaret ediyor. Hatta bazı paylaşımlarda insanlara açık açık şiddet çağrısı yapılıyor. İçişleri Bakanları ise sosyal medyada nefret yayanlara karşı daha sıkı önlemler alınacağını, bu operasyonların süreceğini ve kimsenin klavye arkasına saklanarak nefret yayamayacağını söylüyor.
Avrupa Parlamentosu'nun Ulaştırma Komisyonu uçaklarda el bagajı kurallarında değişikliğe gitmek üzere bir teklifi oyladı ve kabul etti. Bu teklife göre yolcular uçağa binişlerde ücretsiz olarak iki parça el bagajı taşıyabilecek. Biri küçük, küçük bir çanta, mesela sırt çantası ya da el çantası, diğeri ise küçük boy bir valiz olacak. Bu iki parçadan hiçbiri için ekstra ücret alınmayacak. Ancak bu haktan yararlanabilmek için küçük valizin boyutlarına dikkat edilmesi gerekecek. Valizin boyu, eni ve derinliği toplamda yüzden yüz santimetreden fazla olamayacak. Örneğin kırk beş santimetre yükseklik, otuz beş santimetre genişlik ve yirmi santimetre derinlikte bir valiz. Bu şarta uyuyor ama bu oylama Avrupa Parlamentosu'nun Ulaştırma Komisyonu'nda yapıldı ve geniş bir destekle kabul edildi. Ancak yasa haline gelmesi için Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda ve üye ülkelerin hükümetlerinin temsil eden Avrupa Konseyi'nde de ayrıca onay alması gerekiyor. Yani şu anda sadece ilk adım geçildi. Diğer aşamalarda tamamlanırsa Avrupa'da uçakla seyahat eden herkesin ücretsiz ve belirli boyutta el bagajı hakkı yasal güvenceye alınacak. Almanya'da yaşayan bir kadına bir milyon avroluk miras kaldı. Ancak kendisi bu paraya hemen ulaşamıyorum diyerek Bürgergeld yani devlet yardımı almaya devam etmek istedi. Alamazsın dediler. Konuyu mahkemeye taşıdı. Kadına Stuttgart'ta kız kardeşiyle birlikte birkaç daire ve yatırım hesabı miras olarak kaldı. Bu mirasın toplam değeri bir milyon iki yüz bin avro. Dairelerin tadilat gerektirdiğini ve henüz satılamayacağını öne süren kadın Jobcenter'a ben hala yardıma muhtacım diye başvurdu. Ancak hem Stuttgart Sosyal Mahkemesi hem de Baden-Württemberg Eyalet Mahkemesi bu talebi reddetti. Gerekçe açıktı. Bu kadar malın varsa devlet yardımı olmaz. Mahkeme mirasın paylaşılmamış olmasının yardım almaya engel olmadığını belirtti. E, bu karar benzer durumda olanlar için de önemli. Miras kaldığında bu durum Jobcenter'a hemen bildirilmeli. Eğer miras e, kırk bin avronun üzerindeyse ve geçinmek mümkünse yardım kesiliyor. Bu haberle birlikte de Avrupa gündeminin sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.